Oğlum yavaş. Allah'ın kitabını dinle sen sen yavaş. Bak yemin ettiriyorum sana.
Yok yok, benim bir şeyim yok abi de şunu durdurabilir misiniz? Gördünüz mü? Ben iyiyim abi, sıkıntı yok, teşekkür ederim. Ben sana mı vurdum abi? Çok özür dilerim. Gördünüz mü bu arada bana yapılanı? Yo, ben zaten bilerek araya girmedim de önüme çıktı ya. Abi yok, çok teşekkür ederim düşüncen için, ben özür dilerim. Yani hakkını helal et abi, gerçekten hakkını helal et. Anlaştı çıktı, teşekkür ederim. Yo yo abi sağ olasın, evet.
Şimdi de izninizle kendim açıklamak istiyorum bu durumu. Burada göründüğünden fazla bir şeyler dökülüyor ve vizörüm açık olduğu için gözlerime giriyor. Haliyle elimle azaltmaya çalışıyorum. Aynı sırada frene basmıyorum çünkü önümü göremiyorum. Bu yüzden kendimi geri ara şeride atıyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi sol şerit kilitlenmiş ve arabalar durmuş bile. Ama fren yapmıyorum çünkü fren mesafem yok. Yapsam bile direkt arkadan çarpacağım. Bundan dolayı aradan kaçmaya çalışıyorum ki en az hasarla kazayı atlatayım. Daha öncesinde de gördüğünüz gibi zaten herhangi bir yaralanma vesaire olmuyor. Sadece arabanın aynasına çarpıyorum ve aynasını kırıyorum. Orada sadece serçe parmağım sıkıntı çıkarıyor. Arabanın hiçbir suçu olmadığı için masrafı karşılamak istiyorum. Fakat sağ olsun yaşadığım durumu görmüş. O yüzden herhangi bir şey istemedi. Tabii kazada yüzde yüz haklıyım diyemem. Benim de hatam vardır. Fakat kendi fikrim kazanın büyük sebebisinin tır veriyor. Tabii buna önlem alınabilir miydi? Bunu tartışamam çünkü pek anlamıyorum. Sadece yorumlarınıza, fikirlerinize ihtiyacım var. Yani zaten otuz beş derece havada full ekipman giyen birisiyim. Öyle aralardan kaçan giden tiplerden değilim. Bu yüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oley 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 yavrum selamun aleyküm. Dubai'yi Dubai'yi görmedim memur bey.
Önüme niye kırıyorsun ki? Ters geliyorum diye mi önümü kırıyorsun?
Kardeş dalga mı geçiyorsun?
Niye önüme kırıyorsun?
İki şerit yolda yol. Kendi yolumda gidiyorum.
Tamam bomboş ya baba ya.
Kardeşim kendi yolumda gidiyorum ben.
Tamam bomboş ama bomboş.
Karşıdan gelen sensin. Ee, ee, ulan burası benim yolum değil mi?
Yavaşlıyorum hala duruyorsun önümde bekliyorsun ya. Demin bir tane yok tartışıyorum.
Burası benim yolum değil mi?
Tamam senin de geç şurada.
Ya
Yolun boş yolun. Bak arabalar nasıl gidiyorsa.
kardeşim devlet ne diyor? Buraya gele gelemezsin.
Hay o devletin ben anasını alırım.
Üstüne mi çıkacağım?
Arabanın içinde mi bekliyor?
Otur bekle.
Ne olacak?
Kardeş hem suçlusun hem de güçlü olmaya çalışıyorsun.
Ya gir içeri. Tamam devam et. Devam et.
Bu ne ya? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kurallara uyduklarını zanneden arabaların tamamı bak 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 burası E beş abi. Tamam, hani arabalara, motorlara laf söylüyorlar ya. Ama fırsatını buldukları zaman kendileri anasını ağlatıyorlar yolun. Bak görüyorsun değil mi? İşte bunlar abi iki yüzlü insanlar. Motorlara laf söylüyorlar abi. Bak fırsatını buldukları zaman anasını ağlatıyorlar yolun. Polis nerede abi? Ha? Polis ancak motorcu kovalasın. Hey Allah'ım ya Rabbim. Ha ha buradan ta git abi Turkcell, tamam. Ta oraya kadar git abi. iki yüz metre var. iki yüz metre yolda geri geri git. Ondan sonra bize yol vermezler abi. Tamam. Niye gidiyorsunuz siz? Bak fırsatını bulunca sen ne yapıyorsun abi? Dağa taş aşıyorsun değil mi? Ablam telefonla oynama, yol ver bana. Bak mesela bu da diyor ki ben gidemiyorum diyor, sen de gitme diyor. Ya sen oradan yol vermezsen ben buradan giderim ya. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Şimdi neyse sövecektim de. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani hiçbirinin trafik kuralına uyduğu yok. Ama ahkam kesmeyi bilirler. Siz motorcular şöylesiniz demeyi bilirler. Kendilerine imkan verildiği zaman abi, böyle fırsatını buldukları zaman abi trafik kuralını abi amuda kaldırırlar yani, tamam. Tersten gitmek mi dersin, ne dersen yaparlar abi. Ondan sonra motorcu abi böyle bir geçmeye çalışsın, bir şey yapsın abi, hıncını alamaz. Yani kendileri yapamadığı zaman abi hıncını alamazdı. Neyse abi, herkes yakında abi motorcuları sevecek abi.
Dayı öyle mi atlanır yola? Hacı görmedi de bakman gerekiyor.
Abi ben ölürüm ama. Tamam görmedi. Vallahi o da görmedi. Yürü. Yürü yürü. Benden onun olay yaşamama ihtimalin yok.
Bu ne kanka? Lan ben sağa atlayacak zannettim. Sola atladı lan. Seni izliyordu. Hadi ben frenlerim. Hadi gidelim.
Yok abi.
Yok sağ olasın.
Maşallah. Teşekkür ederim. Araya kaçıyorlar yani biz de bir şey yapamıyoruz. Yani o trafiğin önüne atlasam bana çarpar, bir şey yapamıyoruz.
Ben kenara geçmesem bana çarpıyor. Evet.
Aradan kaçıyor.
Evet.
Dikkatli olsun yol.
Adamın beyinsiz ya. Ablacım bak bak şu şeyle kullan ya. Geri zekalı ya.
Şeyin var mı? Yok kardeşim. Tamam, koruma şey.